Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Baby, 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 ooh, baby, baby, baby.
Neyse şunu şey alayım, hop.
Amaçsızlık.
Hadi başlayalım. Enes ağaç kır kanka.
Hı?
Ağaç kır. Ulan dur kulak. <gasps> Lan lan bagay anne bagay Enes.
Çok.
Help me. Dur tamam ben çıkarım buradan.
Bilmem help mi?
Hmm, bu, oha maden buldum lan.
Ne var?
Hiç taş.
Hadi ya. Madende taş mı oluyor?
Hayır oğlum elma.
Oha.
Tamam tamam dur. Ee, şu birkaç tane işte odun kır. Evi buraya mı yapacağız?
Geç sen kır, ben şeker kamışı toplayacağım, umurumda değil.
Peki topla. Kırmıyorum mu? Neyse. Yazıktır.
Çok ayıp. Ben burada bizim için uğraşıyorum, senin yaptığın işe bak.
Haklısın. Şeker kamışı toplamak da odun toplamaktan daha önemliydi.
Tabii yani.
Tabii abi haklısın.
Dur sana tuğladan ev yapacağım, görürsün.
En son öyle dediğinde
Konuşma.
<laughs> evi yanılmıyorsam topraktan yapmıştık.
Yok orada hiç uğraşmak istememiştim ya.
Tamam tamam hadi. Meşe toplayayım mı meşe ağacı?
İkisini de topla, ne zorluyorsun?
Önüme ne geldiyse. De evimiz kötü gözükür şimdi.
Niye? Daha güzel yaparım ben, merak etme. Bir sıra meşe biçtim şuraya.
Aynen öyle, ben de onu düşündüm şu an.
Az zekanı kullansan.
Üzüldüm sana. Ee, laf sokmadım <laughs> aslında var ya, kendi kendime yetti. Neyse boş. Çok konuşma, topla.
Ahmet kes.
Enes odun mu top şey, toprak niye kırıyorsun?
Görürsün.
Ha altı. Kulaklık kulağımdan çıkıyor. Neyse dur. Dön, dön yere topuk topuk topuk.
Elveda maalesef.
Bayağı iyisin.
Tabii.
Ee, bu mobizen şey dönüyorum. Neyse. Ben odun topladım biraz. Bu açık kaldı, açık kaldı, kapan.
Bayağı topladın yalnız.
Açık kaldı, açık. Ha, kapandı. on, on, on bir tane meşe, on üç tane meşe, on bir tane şey.
Ne açık? İki dakika uğraştım, sekiz tane meşe topladım. Aramızda çok büyük farklar var. Low. Ahmet olsun.
Kapı yapıyorum.
Niye kapsız mı olacak?
Aynen.
Daha niye uğraşıyorsun?
Bilmem. Evi buraya mı yapıyoruz?
Nerede?
Buraya yapacağım evi.
Aynen su kenarı olsun ki tarla yapacağım ben.
Hani tarla yapmıyordun?
Ya şu an amacım o değil. Şu an amacım başka.
Dubi dubi duba dubi dubi duba.
Yapma.
Kesinlikle Enes'e suikast düzenlemeyeceğim.
Sakın.
Bunu görünce şok olabileceksin.
Şok olabileceksin, olacaksın dedim. Şok olmayı öğreneceğim yaşasın.
Yalnız A yüz bir olmayı öğrenme, tamam mı? <laughs> Güzeldi, kabul et.
Baya.
Değil mi?
Beynimin yüzde yüzünü kullanırsam ne olur?
Bu.
Boğaz bile kalıyor.
Hayır, açılmayan kapı.
Daha niye kapı?
<laughs>
Yapma.
Selamünaleyküm. <laughs> Oha.
<laughs> Yapma. Hadi hayır, hayır.
Oğlum ver ver ver. Tamam ver ver.
Dedim.
Son kararım mı?
Tamam hadi acıdım acıdım acıdım.
Acıdım.
Evet.
Aa. Şerefsiz.
Ya bak sen yapmayı bilmiyorsun.
Ya bırak bana. Oğlum yürü git. Topraktan ne halt yiyorsan ye. Ver lan onu bana.
Bak vurma.
Savaş mı istiyorsun? Tamam ver.
Vurma bak hayatın kayar.
Senin Türkçe öğretmenin Türkçen kaç tanesi?
Sen neden?
Hayatın kayarsın.
Evet.
<laughs> Bayağı iyiymiş.
Tabii. Sen neden ne kusuru var?
Bilmiyorum.
Ya sen hiç bilmiyorsun. Ben işte sen biliyorsun.
<laughs> Sen biliyorsun da ne oldu?
<laughs> O da var.
Tavukla bakışıyoruz. Gerçekten tavukla bakışıyorduk.
Oy. <laughs> Az önce attığın yumurtanın olmaz.
Envy you.
Mesela söyleme.
Hı, sesim çok güzel değil mi?
Mük.
Biliyorum. Kanka ev çok mu yüksek oldu?
Bir bakayım.
Yo, dört blok oldu.
Bakamıyorum.
Kesinlikle.
<laughs> Benim suçum yok.
<laughs> Bana bak. Neredesin aşkım? <laughs>
<laughs> Ha, çok mantıklı olmuş ev.
Biliyorum. Çünkü ben yaptım.
Ha ben de diyorum niye böyle saçma.
Hadi desene. Sen yapmıştın.
Yok lan sen yaptın bu işi.
Biliyorum. Gene mi sen? Oğlum kışkırtma falan mı yapıyorsun?
Baby, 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 woo.
La git. Git koyun öldür. Git koyun öldür.
Baby, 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 woo. <laughs> Yapma. Bak vurma. Ben burada seni eğlendiriyorum. Senin yaptığın işe bak.
Şu ha, al onu. Şu çiçeği kırar mısın?
Bilmem kırar mı?
Kırarsın.
Sen kırdın.
Biliyorum.
Ev niye böyle büyük oldu? Tam üç iki üç oda yaparız. Git bir boşluk atma.
Hadi ya sen de söylemezsen.
Hep ben.
Allah razı olsun. Yalnız odunum bitti. Son şu var. Umurumda değilsin.
Are you ciddi?
Yo. Niye, ne oldu? Ne oldu, hayırdır? Ah, çiçek buldum.
Yanlış yaptım da düzenlemeyi. La, la çık önümden.
Bak vurma bana.
Şşt, çubukla tehdit mi ediyorsun?
Yo. Ahmet.
Bir dakika, sen beni çubukla tehdit mi ettin?
Yo.
Gel lan buraya. Bak elimdekini gösterme bana. Neredesin sen? Enes neredesin?
Bir şey diyeceğim de uygunsuz olacak.
Bana bak, bana bak, bana bak. Adam. <laughs>
Bende de var ne? Bak ben de bunlar döver. Tam zorlamıyorum.
Ben de bununla döverim.
Zorlama.
Tamam.
Yoksa yok olursun.
Biliyorum. Ya oğlum bu niye elim sürekli oraya basılı kalıyor?
Huh, biraz daha.
Enes.
Hı.
Evin bir perspektif sıkıntısı oldu.
Ne?
Bak sen anlayacaksın. Gel bu taraftan bak. Benim önüme gel.
Yanlış yaptın orayı.
Biliyorum.
O yüzden sök söküyorum. Odunun var değil mi?
Var. Döşeme. Her bulduğun yere toprak koyuyorsun.
Çünkü elinde bir tek o var.
Tamam, toprak verir misin bana?
Kime veririm?
Abi şu mazlumuna bakar mısın? Enes bana bak. <laughs> Bak bana. Enes.
Bakmayacağım, küstüm. Heh. Aç. Ya şu an kapının hiçbir anlamı yok inşallah.
Hmm. İşte diyorum bak şuraya baksana. Şuraya doldurmam lazım toprakla.
Neden?
Tamam tamam. Baby. Enes.
Ha.
Milli dansımızı yapalım mı? O değil, bir dakika.
Hangisi? Ha tamam.
Bir yukarı alayım şeyi. Bir, iki, <laughs> üç.
Baby, baby, baby. Tamam yeter. Yoruldum.
Tamam. İlk günlük yeter. Bugünü atlattık.
Tamam. Şu üstü de kapatayım.
E orayı da kapat. Allah rızasını.
Ummi. Yuu. Çok güzel şarkı söylemiyor muyum?
Mük.
Tabii hayranlarım var. Ben işte.
Çok merak ediyorum. Acaba silah zoruyla mı hayran ettin onları?
Hayır. Yanlışlıkla gerektiğinden fazla şundan yaptım.
Neydi?
Şundan.
Hangi şundan? Gerizekalı sen göremiyorum.
Ya işte şu tavana koyduklarını var ya. Geri zekalı seni. Çıkma şu oyundan ya.
Şimdi gel. Ahmet.
Enes'cim oyunun ortasından çıkmayı bırak, tamam mı? Komik değil gerçekten.
Benim suçum yok.
Var var.
Ha, şey Wi-Fi ayarlıyordum. Umurumda bile değilsin.
Hı hı. Ah sheep.
Şip.
Koyunla koyun gerizekalı İngilizce mi?
Tamam.
Her şeyi ben mi sana öğreteceğim? Koyuna sessizce. Vah.
Ahmet neredesin şu an?
Enes koluma bastırma.
Umurumda değilsin.
Şu an neredeyim biliyor musun?
Bilmem.
Koyundan biftek arakladım geliyorum.
Gelme. Wow, mükemmel uçtum.
Ya vurma. Sana.
Mükemmel uçuyoruz.
Enes Türk Hava Yolları'na meydan mı okuyacak? Büyük soru.
Evet. Neyse. Bak. Yapma.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olun.
Tamam.
Hadi bay bay.